Evet, burası böyle. Buradan böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Yeni taze evler yaptılar buralara. Tın tın gidiyorum. Evet. Sana Burhaniye'yi böyle bisikletle gezdirmiş oluyorum yani. Şu binaların dairelerine altı milyon istiyorlar. Yazlıklar sekiz buçuk, on milyon, on iki milyon. Yani şuraya Teddy açıldı. Burada Migros var. Benim evde hemen zaten şurada çaprazda. Teddy diye bir mağaza burası. Migros'ta yüz kırk dokuza şey gelmişti, Türk somonu. Ondan aldım iki tane. Stoklu, stok olarak dolaba koydum.